Hazreti İdris cennete direkt alınmış yegane insandır, tek insandır. İdris kelimesi aslında adı Enuh'tur, Enok'tur.
Enoch.
Soyadı da terzi anlamına gelen terzi. Aynı zamanda adres, ev yapan, adres ev yapmak.
Evet. Evet.
Yani şey, mimar olmak. Adres diye kullandığımız kelime bu aslında.
Hı hı.
Dress, elbise kesmek. Medrese, müDeRriS, hoca demek. Üniversite öğretmeni, profesör demek.
Evet. Evet.
YAZIYI YAZAN o.
DRS kökünden geliyor o da ders kökünden.
Evet, ders kökünden geliyor, ders.
Evet.
Allah onu şöyle sevmiştir: Allah Rabb'dır, kalemle yazar çizer, tamam.
Hı hı.
Gel İdris, sen de Rabbin baş öğretmenin yardımcısı ol. Sen de insanlara öğret.
Aa, evet, çok güzel.
İnsanlar mağaralarda yaşarlardı. Dabaklanmamış derileri, postları korlardı üzerlerine.
Hı hı.
Kokardı. Her şey rezaletti. Ondan sonra insanları oradan kurtardı. Giyimi öğretti. Deriyi dabakladı.
Elbise yapmasını, evet.
Deriyi, evet, elbise yaptı ve terzilerin piri oldu.
Hı hı.
Zaten terzi kelimesi aslında derzidir. Yani dersi.
Evet, dersi.
Odur.
İdris'ten geliyor yani.
İdris'ten geliyor.
Terzilik de İdris'ten geliyor.
Evet. Sanskritçe böyle bir dil işte. Garip bir dil.
Evet, çok ilginç.